Herkese yepyeni merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sims dört Mükemmel Genetik Özellikleri serisine başlıyoruz. Ee, direkt sizi Lucy ile tanıştırayım. Lucy benim e, sırf bu e, challenge için yaptığım bir sim. E, çok tatlı kendisi. Mükemmel genetiklere sahip. E, böyle lila saçları var. Ondan sonra gözleri de e, ne renk? Gri. Gri renk. Ondan sonra bu evde e, evi de tanıştırayım. Merhaba. E, bu ev e, benim canlı yayında yap Sims dört canlı yayınlarından birisinde yaptığım bir ev. E, sadece bu seri için kullanmak için yaptım. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Hani böyle e, şirin, minik bir ev yapalım dedim. E, burada bir tane boş tamamlayamadığımız, paramızın yetmediği için tamamlayamadığımız bir oda var. Bu odayı da çocuğumuz olduğu zaman e, onun için ayırırız diye düşündüm. Ve şöyle küçük bir ev yaptım. Şimdi e, Lucy'nin gördüğünüz gibi doksan simoleonu var. Ondan dolayı Lucy'yi bir işe sokmamız gerekiyor. Sadece bu seri için e, şey indirdim. E, Perfect, Perfect mi? Turbo Careers e, şeyini indirdim. Modunu indirdim. O mod sayesinde de istediğimiz her mesleği oynayabiliyoruz. Hani istediğimiz her mesleği aktif bir şekilde oynayabiliyoruz diyeyim. Gördüğünüz gibi tüm meslekler oynanılabilir meslek olarak geçiyor. Ben Lucy'ye en çok yazarlık mesleğini yakıştırıyorum. Ondan dolayı Lucy'ye Lucy'yi yazar yapacağız. Ve işe gitmesine daha iki gün var. Ö. O biraz fazlaymış canım. Ee, nasıl söylesem hani cidden biraz fazla. Neyse. Tamam, sorun yok. Peki biz de parka gidip falan böyle sana bir sevgili falan bulmaya çalışırız. Öyle bir şeyler yaparız o zaman o sürede. Lucy için erkek arama bölüm bire hoş geldiniz. Ee, erkek arama bölüm birde ne yapacağız? Lucy için erkek arayacağız ve bulamayacağız. Ee, yüzde yüz eminim buna. Ee, bu erkek olsaydı olabilirdi. Güzelmiş çünkü. Ondan sonra bu, bu var. Young Adult olmasını istiyorum ben. Ama aynı zamanda şu sakal var ya, bu sakaldan nefret ediyorum. Bu sakal custom content, neden yükledim bilmiyorum. Ama keşke yüklemeseydim diyorum. Ee, ve öyle yani. Keşke yüklemeseydim onu. Bu, bu da sürekli ben, ben neredeyim? Bunlar burada. Herkes bak. Ba yani benim gittiğim yerde belirli şahıslar oluyor. Ve her gittiğim yere benimle birlikte geliyorlar. Ben istemiyorum onları. Sürekli bu, bu geliyor geliyor bana benimle evlen diyor. Bana ne? Ben istemiyorum seninle evlenmeyi. Bu kim? Bu da çok şey böyle kilolu, sakalı siyah, saçı sarı, kaşları sarı falan. Böyle her şey her yerde yani. Lucy'ye görünüşe bakılırsa bulamayacağız bir çift.
Essenoi. Flarib Finalibo.
Şahıs, çift mi? Şahıs bulamayacağız Lucy'ye. Lucy burada Tatiana ile birlikte konuşmaya devam ediyor ve Tatiana ile bayağı kötü arkadaş oldular. Ondan sonra Lucy böyle komedi falan yapmaya çalıştı. Ondan sonra buna bağırdı falan. Böyle bir, bir bildiğimiz bunlar kavga ediyor yani böyle. Hani ee, o dur bir dakika. O o o o o o o.
Hello. Hi. Lucy? Lucy canım, beğendin mi?
Bokara Musti.
İlk aşk. İlk bakışta aşk yaşatmak istiyorum bunlara.
Oh, Lempima.
Bu niye böyle etrafta dolaşıp dolaşıp merhaba diyor herkese? Olmayan şeylere merhaba diyor. Hani de, deli deli olabilir Lucy. Ama yakışıklı. Ee, bundan güzel çocuk yapabilirsin. Ee, öyle diyeyim sana. Ondan dolayı evleneceksiniz.
Yarkavel.
Öyle.
Huh, so.
O zaman siz birlikte kafeye gidin. Nasıl fikir? Bu kafeye de ilk defa geliyorum ve çok güzel bir kafeymiş yalnız. Ee, Windenburg'deki bir kafe. Aslında Cedayah. Cedayah mı bunun adı? Bir dakika. Cedayah mı bunun adı? C
Dargo.
Yalik.
Cediyah.
Wixen Quad.
Cedayah diyeceğim ben. Cedidiyah. Cedayah diyeceğim. Evet, umurumda değil.
Vartem.
Ee, adını değiştireceğiz.
Glossadelpha.
O kesin bir şey. Yani hile yapmam.
Evet ama hileye girmiyor hani yani böyle.
Neyse. Ee, böyle çenesini falan değiştirebiliriz. Bir de adını değiştireceğiz. Çünkü Cedayah diye bir isimli bir e, babası olmasını istemem çocuğumun.
Dag dag.
Öyle söyleyeyim. Nere? Ya Cedayah'la birlikte... Cadayah. Cadayah'la birlikte yiyeceksiniz siz. Hadi.
So so.
Alsana yemeğini gel. Cadayah'la birlikte ye- Söylediğim gibi şunlar falan böyle her benim gittiğim yerde beni takip ediyorlar.
Bumba. Quam Sebo.
Hepsi. Hepsi benim git benim gittiğim yerde duruyor.
Fidwemi Dasu.
Neden anlamadım ama gittiğim yerde onlar var yani.
Whip. Yathruya. Brohare Azig.
Şşt, şşt.
Dana Garza.
Cedaya benim, git.
Fwib.
Git.
Cadayah benim. Merhaba Cadayah, nasılsın? Complain about life, love life. Hmm, Cadayah, romance.
Ah.
İster misin? Ask if single.
Zombo. Oh, Zorpal.
Hemen bir sorayım.
Taki Boo.
Oh.
Ee, şey mi?
Ugh. Naba Susan?
Sevgilisi var mı diye soracağım.
Ha, Queen.
Sevgili var mı? Sevgili var mı?
Dag dag.
Oo, sevgilisi yok.
So.
Sevgilisi yok. Aman!
<laughs> Oh, Cardoon.
Hadi. Ne bileyim, arkadaşlık falan bir şeyler yapın böyle. Neyse. Neymiş? Ask about other sims.
Griffin New Play. <laughs> Tribna.
Other sims.
Stoon Weebus.
Talk up another sim. Tatiana.
<laughs> Zipatuba.
Tatiana ile dedikodu, Tatiana hakkında dedikodu yapın.
Flish?
Septo.
Ando.
Nasıl fikir?
That's Oh.
Uh-huh.
Tatiana çok
Uh-huh.
Tebow. Jim Wibsey.
kötü birisi yani böyle, Tatiana kötü birisi yani, nasıl söyleyeyim, Tatiana kötü.
Near. <laughs> Kruba. Tumba Klipao.
Nibara Watani.
Tatiana kötü.
Neebs.
Öyle söyleyeyim sana yani.
Alcha. Ah, oh, Bouchard.
Karenzi.
K West.
Bence bugünlük bu kadar romantiklik sana yeter de.
Chabe Sturka.
Şöyle bir bug var.
Swande Shwema.
Ee, her ağızlarına
Cool.
Benarp Shell.
sıcak, daha yeni yapılmış bir yemeği aldıkları zaman böyle ağzında Animasyonu yapıyor.
Levite Oh.
Her yudumunda öyle bir animasyon yapıyor. O bir bug'mış. Onu düzelteceklermiş bir sonraki güncellemede. Ee, dur bir dakika. Burada satranç oynanıyor mu? Oynanıyor olsaydı cidden yuh diyecektim. O çok güzel olurdu oynansa ya. Neyse. Sen eve git. Çünkü bugünlük bu kadar aşk hayatı yeter sana. Sonra eve gidip çünkü kitap okuman gerekiyor.
Aga aga.
Çünkü yazarsın. Merhaba. Kitap oku yavrum. Kitap okuma aslında ne yap biliyor musun? Böyle şunu yak. Aleve sok bunu. Neyse. Kitap oku. Aa, resim yapalım, resim yapalım. Paramız doksan. Ne yapabiliyoruz? En fazla medium yapabiliyoruz. Medium classic. Ee, en fazla zaten, en az daha doğrusu yetmiş beş simoleona satacağımız için sorun yok. Ama şey olsa keşke, e, böyle şey açalım.
Baya.
Aa, televizyonda açmak istemiyorum. Elektrik fazla gelecek öbür türlü. Şey yapalım bunları. Auto lights yapalım. Auto lights. All lights. Ha, hangi odada olursak o odanın ışıkları yansın ki e, fakiriz.
Tor.
Ki öyle olsun. Dur bir dakika, sen bunu bitirdin mi? Ne kadar? doksan iki. Oo. Şimdiden para kazanmaya başladık yalnız. Wow. Nasıl satıyorduk? Şuradan satmıyor muyduk? Şöyle. doksan iki similyon kazandık. Şimdi yüz simolyonumuz var. Bu arada şu halıyı ben yaptım. Bu halının meşini küçültüp yaptım. Ee, çok güzel oldu bence de. Teşekkür ediyorum iltifatlarınız için. İltifata gerek yoktu. Large painting yap. Böyle hızlandırıp bir şekilde izliyoruz seni. Evet, yapabilirsin. Güveniyoruz. Lucy, tamam, çabuk.
Oh.
Para kazanacağız.
Oh.
Yalnız yeteneği falan mı var? Normalde bir simin bu kadar e, yüksek fiyatlı şey yapması mümkün olmuyor.
Lorraine. Baya.
İlk resmin bu kadar yüksek fiyatlı olmuyor. Hani düşük fiyatlı oluyor.
Baya.
Hani sat, yani yaptığın fiyata satıyorsun gibisinden bir şey.
The Nersy.
Söylediğim gibi yine bu burada, yine bu burada.
Delso.
Bu şu dışında diğerleri parkta gördüğümüz kişiler.
Tribs. Eva.
Çünkü parkta gördüğümüz kişilerle birlikte olmayı çok seviyor oyun. Aa, yüz yirmi yedi, yirmi yedi milyon kazandık şimdi de. Ee, inanılmaz. Çok inanılmaz gerçekten.
Charuk.
Söylediğim gibi şu işte. Ee, şöyle göstereyim. Bir yudum daha al.
<laughs> Scheiben.
Hadi.
Hmm.
Aa, yapmadı.
Ooh, oh.
Hah, o işte böyle uf, uf falan. Soğuk veya sıcak olduğu zaman öyle bir şey yapıyor. Ya da acı olduğu zaman. Neyse. Yalnız ışıklandırması çok kötü değil mi? Pardon. Işıklandırma mantığı çok kötü değil mi? Buradan burayı, bu duvara ışık gelmiyor. Bu duvara ışık geliyor. Bu duvara ışık geliyor. Bu the fuck yani. Neyse. Bu gece eve şeyi çağıralım mı? Hı? Kitap oku.
Lorray.
Aynen.
Yalnız ben sana kitap oku demiştim ama sen bilirsin. Kitap oku çünkü kitap okuman gerekiyor. Mesleğin çünkü yazarlık. Daha yeni başladı kitap okumaya. Şey çağıralım eve. Ee, kimdi? Şey nerede?
Free funny.
Telefon. Heh. Kimde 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 kimde? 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 Kimdi? Yatacaksın mı? Aa, yattı. Neyse, sabah görüşürüz o zaman. Günaydın. Simlerin böyle uncomfortable uyanmasını hiç sevmiyorum var ya. Böyle uyandığında böyle bir gülümseme olsa suratlarında, esneseler falan. Çok güzel olurdu. Neyse, ee, gel şuraya, kendine yemek yap. Ne yap? Grilled cheese. Family size. Family size yap hem de. Hadi. Grilled cheese yap kendine.
Ee, ee.
Yemek şeyin daha önce hiç yemek yaptırmamıştık. Ne yapmış? Okey. Tamam. En azından yakmadın yani. Televizyon aç- açıp izlesene. Şundan bahsediyorum işte.
Hı, hı, hı.
Mantığı. Channel Channel Channel. Evet, şeyi çağıralım. Adını yine unuttum. Kimde? Kimde? Cedaya. Cedida. Cedadadadaya. Invite the current take. Evet. Bu arada şunlar e, film posterleri. Hatta Ceday'la birlikte romantik bir film izleyin.
Aynen.
Küçücük penguen televizyonda çok mantıklı bir şey zaten, o ayrı bir konu. Şu e, film posterleri belki bilirsiniz, güncellemeyle falan geldi. Neden bunu söylüyorum size bilmiyorum da. Bu da şeyle geldi. E, Movie Hangout Stuff'la geldi. Bu, buna bayılıyorum. Bu mükemmel. Ve tuvaletimiz bu arada, hani hiç göstermedim size. Şuraya bir duş var. Duşun yarısı dışarıda. Ondan sonra şöyle bu var, bu var. Mümkün olabildiğince alan kazanayım diye böyle bir şey yaptım. Eskiden şurayı komple tuvalete ayırmıştım. Ondan sonra burası burası kapalıydı falan böyle, işte nereye çocuk odası sığdıracağız falan. Canlı yayında ba- bana çocuk odası yapmam gerektiğini söylemeseniz yani ee, çocuk odası olmayacaktı bu evde. Sonra böyle uğraşacaktık e, ekstra bir oda eklemeye falan. Sonra belki üst kat çıkarız diye düşünüyorum. Eğer gerekirse, gerektiği zaman daha doğrusu üst kat çıkarız. Bu kim? Ceda'yı çağırdın mı sen? Ceda'yı hala, hala niye çağırmadın? Ne, neden? Ha. Kötü ev. Aa, dur bir dakika. Merhaba şeyi.
Aa, merhaba Cedaya.
Hello. Hello hello. Ee, şey yap. Invite neighbors in. Herkesi içeri al. Ama şey yap ilk önce. Giyin. Giyin yavrum, giyin. Giyin. Giyin dedim sana.
Giyin.
Pimpina Umfa.
Rafa.
Nibahana.
Tamam. Niye bu? Cadaya? Cadaya. Tele bilgisayarıma bakamazsın. Yatak odasında şey e, lock door for uh, everyone but Lucy desek.
Ah.
Lucy dışında kimse giremiyor buraya, değil mi? Aynen, neyse. E, teşekkürler geldiğiniz için. Ne diyeyim? Gelmişsiniz. Teşekkür ederim.
Zuan Rolfa.
Ah, Rishi Pe.
Önemli değil dedi o da.
Um.
Ama size ihtiyacım yok şu anda. Şu anda merhaba de.
Barefi Pardus Dusna.
Ondan sonra buna merhaba de.
Guaz Karenzi.
Dur bir dakika, bunlar bu etrafta yaşayan kişiler mi? Burada Bob Pancake'lerin evi mi var? Bob Pancake nerede yaşıyor? Dur bir dakika, bunlar bomboş. The fuck? Ha, pancakes. Tam karşıda. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Pancake'ler tam karşıda. Şu anda dudağım çatladı. Çok kötü acıyor. Neyse. Ee, Cadaya.
But Yabins Wajini.
Cadadadaya.
Oh, new.
Cadadadayahla. Ee, bunlar gidince ne yapın biliyor musunuz?
Lagan Yana Magawa.
Sivişin.
Benaya.
Direkt ilk çocuğunu...
Wabanehi.
Aa, Lucy gitti.
Zig? Clevite? Parhiba?
E ben böyle kaldım. E ben Lucy ile işe gidecektim. The fuck? Bir şey diyeceğim de Cedaya bize Tatiana'yı iyi birisi olarak gördüğüne dair mesaj attı. Yan gidip de Tatiana ile bir şeyler aşk hayatına başlarsa yalnız ben çok pis sinirlenirim. No.
Ah.
Bunlar böyle evde etrafta hani bir şeyler yapıyor.
Banahu.
Böyle televizyonu izliyorlar falan.
Banaza.
Benim yemeklerimi yiyorlar. Ben evde değildim ki.
Ah, Sul Sul.
What the fuck?
Zisamba.
Ha, bir sosyal şey olduğu zaman ee, işe gidince bozuluyor galiba oyun. Emin değilim.
Bumkaro Musti.
Neyse. iki yüz melon yaptı. Güzel. Güzel. Ee, bir hemen bir duş al. Ee, ne yaptığını bilmiyorum orada yazarlıkta. Duş yani alman için ama olsun. Sen yine de böyle large classic paintinglere falan devam et. Hatta o parayla ne yapalım biliyor musun? Etraftaki insanların attığı çöpleri temizleyelim diyecektim. Şaka yapıyorum. Ee, bir şey stereo koyalım. En ucuzlarından. En ucuzları ne kadar? yüz elli. Alabiliriz. Olur. Koyduk.
Bitti bu iş. Yaptık. Şeyler ne kadar? Şu ee, çöp attığın zaman sana para veren şeyler. Çöplük. Ne kadar? bin iki yüz. bin iki yüze ulaşmamıza bayağı bir zaman var. Önce dolayı şimdilik öyle bir şey yapmıyoruz. Çünkü o kadar paramız yok. Çünkü biz o kadar zengin değiliz. Ee, şunu da at. Her şeyi at. Bu ne? Niye bu uçmuyor? Uçuyor pardon. Şunu da at. Her şeyi at. Neyse sen duş alıyorsun değil mi? Duşunu bir bırak.
Bir bırak bir duşunu be. Aa!
Turn on. Turn on. Pop.
Naza.
Etrafta çıplak dola- dolaşıyor diye ödüm patladı. Cidden. Cidden ödüm patladı. Ee, şöyle bir şey yapacağım ben. Ee, hemen siz tabi bu bölümün burasına kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Çünkü gerçek bir fanım sayılıyorsunuz burasına kadar izlediyseniz. Ondan dolayı size teşekkür ediyorum burasına kadar izlediyseniz. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Gelecek videolardan birisinde Sims dördün mouse'unu inceleyeceğim. Ece abla Sims dördün kulaklığını incelemişti. Ben de Sims dördün mouse'unu inceleyeceğim. Ee, öyle hani söyleyeyim dedim şimdi, içimden atayım dedim. Öyle nedense. İçimden bir içimden atma şeyi geldi. O nasıl bir şey? Emin değilim. Olsun, etrafta etrafta aa dur bir dakika, dur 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 dur. dur. Ben bu arada ya, nerede erkek, ben orada. O bu da güzelmiş. Yalnız şöyle çok güzel durmuyormuş şurası. Şöyle ışıklarla falan.
Tambra.
Ben özellikle burada kalmak istedim. Çünkü hani burası daha böyle samimi bir ortama sahip. Hani böyle Willow Creek daha samimi bir ortama sahip. Aslında şeydeydik, Windenburg'deydik ama Windenburg daha böyle poppy insanlar için. Nasıl öyle bir şey söyler emin değilim de. Hani anladınız hani. Daha poppy, daha ünlü, daha gelirli kişiler için gibi bir yer bence. Ha, hazır inspired'sın. Ee, yap tekrar resim. Ondan sonra bunu ye. Yoğurtunu ye. Yoğurdunu ye de ne yapalım? Dur bir dakika, orada bir şeyler koşuyordu. Şimdi ben şeyi anlamıyorum. Neden mükemmel genetik özelliklerinde dislikes children trait'ini koyuyoruz? Hani koyduğumuz zaman bir sürü çocuğumuz olacak. O çocukların hepsinin yanındayken kötü hissedecek bizim simimiz. Why? I don't know. Everyone. Everyone but Lucy. Lucy. Lucy'ye izin var. Lucy bu arka bahçe kapısından çıkabilsin. Ö- ön kapıdan Ön kapıdan vallahi bilmiyorum. Ne yapalım? Ön kapıyı sadece everyone but Lucy yapabiliriz. Eee, Lucy için kapıyı kilitleyebiliyoruz aslında, biliyor musunuz? Aa, Lucy yattı. Aa, kapat onu.
İyi geceler.
İkinci günümüzde böyle tamamlamış oluyoruz. Ee,
Her.
Dance Machine trait'i yok yalnız Lucy'de. Dance Machine trait'i nereden geldi?
Yatifeb.
Lucy dans etmediği için e, şey hissediyormuş kendisini de. Burada Dance Machine şeyi yok. Oyuncum iyi misin? Hani ben öyle bir şey koymamıştım oraya. Şunları toplayabilir miyiz lütfen? Lütfen koş. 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 Cırırırı koş. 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 Ne yap? Ee, grilled cheese yap. Yine bu sefer family size olsun. Aynen. John Kuleyalist buldu. Neymiş? Oha! Bedava para kaza... Ka Open it up. Bu arada My Sims karakterleri toplamaya tekrar başlıyorum. Ee, şey serisinde yapmıştım bir de. Hangi seride yapmıştım? Ee, Ellis ailesi serisinde yapmıştım. O ailedeki gibi olduğu gibi. Raf neydi İngilizce'de? Neyse. O ailede olduğu gibi şey yapacağız. Display. My Sims şeyi toplayacağız. Displays. Heh, tamam, raflar. Ne deniyormuş bunlara? Onu bir öğrenmiş olayım. Displays mi? Raf denmiyormuş. Okey. Ee, nereye koyalım peki? Şöyle. Televizyonun üstüne koyalım. Bence. Şunlar, şunun beyazından koyalım. Şöyle. Sonra şöyle. Aynen kırk beş milyon, kırk beş milyon gitti ama o olacak o kadar yani. Olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Öyle bir şey vardı. Birden aklıma geldi şimdiden. Şimdiden. Şimdi aklıma geldi de. Bu arada bu kıyafetini hiç sevmiyorum.
Oh.
Cidden hiç sevmiyorum Lucy'nin bu kıyafetini. Ama nedense tutuyorum hala. Bu arada bunu buraya koymayalım. Odasına koyalım bence. Ya da salonda mı kalsın? Salonda kalsın ya. Şimdilik bir tane olsun. Sat, sat şunu. Boşuna para ka- kaybetmiş olduk şimdi. Tamam, şunu şöyle koy. Böyle My Sims ka- karakterleri toplayacağız. Aa, aslında onun yerine buraya koysak ya. Neden biz öyle yaptık şimdi? Sat. My Sims karakterlerini buraya koyalım, böyle dizelim. Şu alt tarafa da koyamıyor muyuz? Aynen koyabiliyoruz. My Sims karakterlerini buraya dizelim o zaman. Tamam. My Sims karakterlerini çok seviyorum çünkü. My Sims mükemmel bir oyun çünkü. Tamam mı? Tamam mı? Bir de ben Lucy'nin bu kıyafetini hiç sevmiyorum. Neden yaptım bilmiyorum ama ee, hiç sevmiyorum. My Sims gerçekten güzel bir oyun. Hani My Sims'i severim. Güzel. My Sims. My Sims'i kaç kere bitirdim? Ben iki kere bitirdim My Sims'i. Ee, ama hileyle bitirdim. Biliyorum. Hani
Tuna hile yapıyor. Tuna hep hile yapıyor.
Tuna hile yapmıyor, tamam mı? Sensin hile yapıyor. Müzik falan güzel de böyle. Ee, sonra satınca, pardon, aidat gelince girecek. Müzik güzelliği. Classic painting. Aa, pop art yapıp Bizim çok güzel çatlıyor bu aralar. Ee, pop art painting yapalım. Pop art, pop art. Pop art, pop art, pop art, pop art. Sen yemeğini yemeye devam et. Bob Pancake'e bakarak. Ee. Hatta Bob Pancake karşıdaki komşunuz. Ee, Elisa'dan ayırıp onu biz şey yapalım mı? Introvert. Have sim do nothing social for twenty-four sim hours. yirmi dört e, sim saati boyunca hiçbir şey yapmamış Lucy. Şu vapura binip kaçabiliyor muyuz buralardan? Ya öyle bir şey getirdiklerini düşünsenize güncellemeyle. Böyle sim vapurla birlikte şey başka diğer şehirlere falan gidiyor. Ya güncelle böyle yüklenme ekranlarını interaktif, ne bileyim. Sanki şey gibi yapsalar böyle. E, travel dediğin zaman böyle zoomlasa, ondan sonra e, menü gelse, oraya tıkladığın zaman biraz bekleyip ondan sonra şey yapsa, geri zoom in yapsa çok güzel, hani böyle iç içe olsa çok güzel olurdu oyun. Ama öyle bir şey istiyorum ben. Öyle bir şey yapsınlar. Bu ara bir zaten şey paketi çıkacak. Sims dört paketi çıkacak. Hissedebiliyorum. Gerçekten hissedebiliyorum. Sims dört paketleri, stuff paket çıktı, ek paket çıktı. Şimdi game pack çıkacak, sonra stuff paket çıkacak, sonra ek paket çıkacak, sonra stuff paket çık çıkacak, ondan sonra stuff paket çıkacak, ondan sonra game pack çıkacak, ondan sonra ek paket çıkacak. <gasps> Bence. Bence. Hani öyle diyeyim. Sen kitap mı okuyacaksın? Kitap okumanı istiyorlar mı bugün? Evet, istiyorlar. Şey çağır. Ee, Evili veli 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 adını söylemedim çocuğunu. Neydi onun adı? Cedada. Cedaya.
Bonzoy Felinas.
Cedada Daya. Şey bir deneyelim mi? Google Translate'e Cedaya'yı okutmayı deneyeceğim şimdi. Haydi bakalım. Cedidiya.
Jedediah,
Cedidaya.
Jedediah.
Cedidaya. Hayır. Cedaya. Bana ne?
<laughs> Renoy Foibi.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Cedidiya da olmayacak. Ce vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Unyab.
Bu arada perdeler birbirlerinin içine geçiyor. Bu evdeki en pahalı eşyayı merak merak ettim şimdi ben. Büyük olasılıkla şu. Yalnız Cedaya gel dediğim gibi geliyor çocuk. iki yüz seksen dört doksan iki. Geri al. iki yüz elli altı. Oha, bu posterler o kadar pahalı mı? Ben o kadar para mı ödedim onlara? Bilmiyordum yalnız, hiç bakmadım bile onların o kadar pahalı pahalı. Para olduğuna bakmadım. En pahalı şey bu. Ee, bu. Evdeki en pahalı şey resim. Duvar, pardon.
A lot away.
Alala Tamam, anladık. Gel. Invite in. Invite in. Invite in. Invite in var mı? Invite in. Invite in. Gel. Ya gelsene. Ya gelsene. Aa, bir şey, parti kıyafetimizi gösterelim. Bakalım beğenecek mi Cedidiya?
Oh, Lampima.
Cedidiya. İçeriye.
Rifa Niminu.
Ya gel.
Gorsoy.
Gel.
Bomzoy Felinar.
Niye gelmiyorsun?
<laughs>
Niye içeri alamıyoruz? Neyse. Deneyeceğim. Merak ettim çünkü. Ask to see outfit. Party. Parti kıyafetini görmesini iste. Ha, şey yaptık çünkü.
Wograta.
Mm-hmm.
Ee, ne yaptık?
Warba.
Şunu allow access to
Befite Shamagra. Grinoy Foibi.
ee, unlock.
Grinia.
Aynen.
Oh, Mustish.
Parti kıyafeti böyleymiş.
Alagaba.
Dur bir dakika.
Sawim. Ah, Pomeray Bahir.
Oo. Oo.
The
Güzel.
Wahoyafa.
Bölümün adını şimdiden belirledim. İlk bakışta.
Tarbo.
Belirledim. İlk bakışta aşk.
Suso.
Belirleli. Sen de güzelsin ama adult. Ya böyle bir adult olur mu? Bu teen resmen. Ya random kıyafetler şu, şu ara iğrenç.
Jarl.
Hiç doğru düzgün bir sim çıkmıyor.
Pandalay. Urska.
Cadadaya dışında.
Fuma Kimba.
Kel.
Aa, romant.
Hee.
Yerim.
Oberoi. Uh-huh.
Galnim Shersha.
Dur bir dakika, bölümün sonunda böyle şey vuhu yaptırarak mı bitirelim?
Ribbis. Moisa? Oh, Serpino Venab.
Dur bir dakika. Romance.
Oh.
Pick up line.
Ha.
Zini.
Siz içeriye dur bir dakika, ışıkları açmak istiyorum.
Huh.
Böyle ışıklar kapalı kalsın.
Philan Tuga.
Tüm ışıkları aç. Umurumda değil. Şunu kapat.
Oh, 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 oh.
Oo, <laughs> aralarındaki aşk doğuyor.
New. Grosh. Bump.
Oo, sexy pose. Kiss hands.
Yeshoni?
Oha, çok güzel.
<laughs> Refsi.
Bir dakika, bunu kitapla kaldıramıyor muyuz?
Oh.
K- kaldırabiliyoruz, tamam.
Waksa? Imba.
Ya çok güzel.
Flarbin.
Ya çok güzel.
Oh.
Çok yakıştılar.
A lot away, Naramu Krankis.
<laughs> Sarpava Yonis.
Offer rose. First kiss.
<laughs> Uda Burr.
Ama ilk öpücüğünüzü orada yapmayacaksınız.
Hana Fabini.
İlk öpücüğünüzü şurada yapacaksınız. Chat here. Böyle bir fotoğraf çekmek istiyorum çünkü arka plan dahil. Bence ilk öpücüğünüz ilk bölümde olmasın. İ- ikinci bölümde olacak ilk öpücükleri. Onu söyleyeyim. Bob Pancake geldi yalnız.
Yes.
Merhaba Bob. Seni aldatayım mı Cedadayah'ı?
Galimbo.
Cedadayah.
Niara Enizuk.
Bir dakika, böyle ilk first kiss yaptıklarınızı düşünsenize böyle.
Uh-huh.
Elfin Hobero.
Böyle fotoğraf.
Ah, Leonard.
Çok güzel olurdu aslında da ikinci bölümde yapacağım.
Winu.
Huh.
Tamam. Karar verdim.
Ah, Binkira.
Sonra tam exchange numbers.
Gibbs, Sharuna, and a Prep.
Birbirlerine numaralarını verin.
Ina Tribna, but
Aynen. Whisper seductively.
Oh.
Shuna Larkim.
Ne yapıyorsun?
Uh.
Timba? Timba Combo.
Oh, Batoy Skiba.
Ah.
Pardon. Pardon, kulaklarınız gitti şu anda biliyorum ama exchange numbers.
Oh, Hanyoza.
Birlikte numaralarınızı verin birbirlerinize.
<laughs> Meshka.
Animasyonunu görmek istiyorum çünkü. Oha, çok güzel.
Oh.
Bu mu? Cidden mi?
Mm.
Aa, ona numara gidiyor. Oo. Aa, çok güzel.
Repsi.
Çok güzel şeyler var.
Ludrip.
Huh.
Confess Attraction.
Umfra Nebehana.
Ne bileyim. Şu an ilk öpücük zamanı tamam ama olsun, yapmayacağım.
Karzin.
Yumba Stir.
Yapmayacağım, yapmayacağım. Benim değil mi, yapmayacağım. Böyle yaptıysa de.
Isanoi Shirsha.
Tamam, bu biraz şeydi.
Narble.
Yalnız çok şey gibiyiz böyle.
Ooh, Empafu Gafa.
Hani na- nasıl söylenir bilmiyorum.
Ibana. <laughs> Shazzle.
Hani
<laughs> Oh. <laughs> Oh, so dork.
kaşar mı deniyordu?
Aragaba Yamfor.
Şu anda çok şey oldum da. Neyse.
Nayafloof.
Hani direkt ilk bölümden birileriyle <laughs> aşk yaşamaya başladık ya, o bana şey geliyor
Quimble Reginu. Insula Kalaya.
Risham.
şu anda, garip geliyor.
<laughs> Oh,
Neyse.
Oh.
Swanji.
Zirvede bırakalım.
Oh, Yatavelk Shirsh.
Bu bölümden bu kadar olsun. Ee, sonraki bölümde ilk öpücüklerini yapacaklar ve bir kusukla çocuğumuz olacak.
Huh. Step. Ema.
Uh-huh.
Olimpa.
Ee, eğer bu video beğendiyseniz ve devamlı gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı, kanalımda
Repsi. Ludrip.
<laughs> Shazzle.
yeniyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Oh, oh, sub.
Ve bir sonraki videoda görüşene kadar herkese iyi oyunlar.